Türkiye, Ukrayna'ya barış gücü gönderecek mi? Sorunun yanıtını Milli Savunma Bakanlığı kaynakları verdi. Öngörüler üzerinden değerlendirme yapmak doğru olmayacaktır, denildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, Türkiye'nin Ukrayna'ya barış gücü göndereceği iddialarıyla ilgili açıklama yaptı. Türkiye, bölgesinde barış ve istikrar üreten ve bu yöndeki tüm inisiyatiflere katkı sunmaya çalışan bir ülkedir denilen açıklamada, ancak Rusya ile Ukrayna arasında öncelikle bir ateşkesin sağlanması, ardından görev tanımı netleştirilmiş bir misyonun çerçevesinin belirlenmesi ve hangi ülkenin ne ölçüde katkı sunacağının ortaya konulması gerekmektedir ifadeleri kullanıldı. Bakanlık kaynakları henüz somut bir zemine oturtulmamış öngörüler üzerinden değerlendirme yapmanın sağlıksız ve yanlış olacağını ifade etti. Bakanlık kaynakları ayrıca Suriye'nin savunma kapasitesinin artırılması için ihtiyaçların yerinde gözlemlenmesi ve müşterek bir yol haritasının oluşturulması amacıyla bakanlıktan heyetler vasıtasıyla teknik ziyaretlerin planlandığını bildirdi. Açıklamada Türkiye, Suriye'nin istikrarını bölge barışı açısından kritik görmekte ve tek devlet, tek ordu ilkesini desteklemeye devam etmektedir. İlerleyen dönemde karşılıklı heyet ziyaretleri ve eğitim faaliyetlerinin artması, işbirliği kapsamının genişletilmesi öngörülmektedir ifadeleri kullanıldı.